Ee, öğle arasındayız. Saat on iki buçuk oldu. Ee, bizim plazanın spor salonu var. Hemen bizim ofisin bir alt katında. Geldik, idman atacağız şimdi. Bugün menümüzde sırt var. O kadar.
Şeyleri
Ee, Evet, tekrardan herkese selamlar. Yaklaşık bir senedir yoktuk. Bir sene boyunca ne yaptık? Ya da neler yapıyoruz? Çok da bir şey değişmedi yani. Yine her sabah kalkıp kariyerimize bir e, pirinç tanesi daha eklemeye devam ediyoruz. Kariyerimiz için kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. İleride daha iyi e, yerlere, mesleğimize daha iyi konumlara, pozisyonlara gelebilmek için çabalıyoruz diyelim. Onun dışında yine işte antrenmanlar vesaire devam ediyor. Bu arada anlaşılacağı üzere birkaç kilo verdik. Eskiden e, yüz onlu kilolardayken biraz daha insani kilolara indik. Hafif definasyon yapıyoruz. Bakalım birkaç ay sonra, yaklaşık bir üç ay sonra kafamda planladığım, hoşuma gidecek bir form çıkarmış olacağım. Bunun dışında bugün ne yapacağız? Bugün de ufaktan bir market alışverişine çıkacağım. Bunu da görüntülerini alıp biraz videoya ekleyeyim dedim. Ben genelde hafta sonları iki haftada bir markete çıkarım. Yaklaşık da bir on beş günlük alışverişimi yaparım. Bunu mesela otuz gün yapmamamın sebebi de birincisi sebzeler ve meyveler tazeliğini yeterince koruyamıyor. Bir diğeri de şimdi biz çok fazla protein tükettiğimiz için şimdi <coughs> çok fazla protein tükettiğimiz için şimdi dolaba otuz kilo yirmi kilo et koymak biraz zor oluyor. O kadar yerimiz yok. O yüzden on on beş kilo etimizi alıyoruz. En azından dolaba da sığdırabiliyoruz. Tazeliğini de korumuş oluyor. Şimdi çıkalım ufaktan. Markette birkaç görüntü alırım. Muhtemelen markette devam ederiz şimdi. Keyifler biraz kaçık, tatlar biraz kaçık. Çünkü terliğimizi spor salonunun dolabında unutmuşuz. Hafta sonunda ayakkabı giymekten hiç hoşlanmıyorum. Neyse bu seferlik öyle olsun. Bu arada e, spor salonu demişken o kadar güzel bir şey anlatacağım ki şimdi. Bizim ofisin e, bulunduğu plazanın bir spor salonu var. Bu spor salonu da bizim ofisin bir alt katında. Bu ne demek oluyor? Yani biz spor salonunda e, ben en azından e, öğle aralarında antrenmanlarımı atıyorum. Bu da e, o kadar güzel bir şey ki bunu antrenman yapıp aynı zamanda çalışan bir insan anlar. Umarım bu bahsettiğim insanlar da bunu tadar. O kadar güzel bir duygu yani. Öğle arasında iniyorum spor salonuna. Antrenmanımı yapıyorum.
Sonrasında öğle arası bittikten sonra bir saat sonra gelip ofiste, e, çalışmaya devam ediyorum. Çok güzel bir duygu, çok zaman kazandırıyor. Bir yandan da çok iyi oldu bu benim için. Çünkü benim için gün sabah altıda başlıyor. altıda evden çıkıyorum ve, e, akşam dokuz on gibi giriyorum eve. Antrenmanımı öğle arasında yapabiliyor olmak benim için çok büyük artı, çok büyük lüks ve çok da insanı mutlu eden bir şey. Şimdi markete girelim. Geldik burada. İlk olarak sebze reyonundan başlayacağız. Ee, brokoli ve ıspanak alıyorum. Dediğim gibi on beş günlük bir alışveriş. Şimdi sizlere şöyle bir şey göstereceğim. Bu marketin en sevdiğim yönü, bazen iki farklı ton balığı görüyoruz ya da herhangi iki farklı ürün görüyoruz. Mesela birisi kırk lira, diğeri atıyorum, e, yüz lira. Aa, bu daha uygunmuş deyip bu kırk liralığı alıyoruz. Aslında bunun, e, kilogram fiyatı bundan, bu yüz liralık olandan daha pahalıya denk geliyor. Burada da mesela adamlar onun kolaylığını yapmış. Mesela atıyorum bu ton balığının kilogram fiyatı dört yüz on lira. Bunun da atıyorum üç yüz on altı lira. Şunun kilogram fiyatı iki yüz doksan bir lira gibi. Ton balığının da şöyle bir kolaylığı oluyor. İşte yemek yapmaya üşeniyorsun vesaire ya da çok geç gelmiş oluyorsun eve. Bir tane ton balığı yağını vesaire süzüp en azından protein oluyor. Hızlı tüketim. Şimdi geldik gevreklerin olduğu reyona. Bulk'tayken böyle şeyleri çok tüketirdim. Gönül ister ki şimdi de tüketmeye <laughs> devam edelim ama maalesef yulaf. E, yulaf olarak da ben şunu kullanmayı seviyorum. E, çünkü, e, diğer lifa lif, bunu mesela şimdi tüketen arkadaşlar şu an bu söyleyeceğimi anlayacaklar. E, ben bunu yumurtayla beraber pankek yaptığımda ya da bunu haşladığımda sürekli bir kabuk geliyor ağzıma bu yulaftan. Bunu da eskiden, e, lifa lif bu şekilde değildi. E, lifa lif şu ince öğütülmüş, e, bunu çıkardıktan sonra bu daha pahalı tabii kilogram olarak. Bunun daha fazla tüketilmesini sağlamak için, tüketimini arttırmak için bu normal lifa lifleri, e, biraz daha kabuklu bir hale getirdiler. Eskiden çünkü lifa lif böyle değildi. Şu an daha fazla kabuklu. Yani her kaşıkta bir kabuk geliyor aslında, yulafın kabuğu. Ama diğer ince öğütülmüş lifa lif böyle değil tabii. Bunun da diğer ürününün daha pahalı olan, daha fazla kazanmak için, tüketimini arttırmak için böyle bir şey yaptılar. Neyse, bundan bir tane daha alalım. Burada da bitkisel süt dönem dönem tüketiyorum. Ama bu markalar genelde güzel olmuyor. File'nin buraya görüntüsünü koyarım. File Market'te bir süt var. İthal bir marka, inanılmaz güzel. Buradaki markalar genelde güzel olmuyor. Bir bodyci için en can alıcı reyona geldik şimdi. Buradan protein alışverişimizi yapalım.
Ee, kırmızı. Ee, yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş kilo kadar e, tavuk göğsü aldık. E, bir beş kilo kadar da dört kilo kadar da sanırım e, kırmızı et aldık. E, kırmızı ette de ben kontrafile tercih ediyorum. Dana kontrafile. Antrikottan daha az yağlı oluyor. E, bir de şöyle yağsız dana kuşbaşı. E, ikişer kilo aldık bunlardan da. Şimdi kahve reyonuna geldik. Evde kahve bitmiş. Bir de kahve alacağım. Şimdi az önceki reyonda size anlatmak istediğim şey şu. Mesela şu e, yüz altı lira. Şurada mesela üç yüz on dokuz lira. Abi şu daha uygunmuş, şundan alalım diyorsunuz. Ve mesela bunun kilogramı iki bin küsüre denk geliyorken şunun kilogram fiyatı bin beş yüzlerde. E, şöyle gelmişken diş macunu eksiğimiz ve ağız bakım suyu eksiğimiz vardı. Şunları da alalım. Şu deodorantı alın, kullanın. Bana daha sonrasında kokusu için teşekkür edersiniz. Temel ihtiyaçlarımızı aldık. Protein e, ihtiyacımızı karşıladık. Karbonhidrat e, vesaire şu an ihtiyacım yok. Yumurta eksik kaldı. Yumurtayı da evimin yakınındaki yine peynirciden alıyorum. Tadı çok güzel oluyor. Market yumurtalarının tadını beğenmiyorum. Şimdi alışverişimizi yaptık. Eve geldik. Sebze ve protein ihtiyacımızı karşılayacak şekilde bir alışveriş yaptık. Şimdi ne aldıklarımızdan bahsedecek olursak, e, protein ve sebze ağırlıklı bir alışveriş yaptık. dört kilo kırmızı et ve beş kilo tavuk göğsü olacak şeklinde protein kaynaklarımızı aldık. E, yeşillik olarak, sebze olarak da brokoli, ıspanak ve roka aldık. Bunun dışında ne aldık diye bakıyorum. E, karbonhidrat olarak sadece lif alif aldık. Onun dışında da evet, <laughs> onun dışında gerçekten bir şey yok. Alışverişimiz de ne kadar tuttu? Ee, şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Aynen öyle. Ee, iki bin sekiz yüz yirmi altı lira tuttu. Bu bizim yaklaşık on beş günlük sadece protein ihtiyacımız. Onun dışında sebzeler vesaire çok para tutmuyor zaten. Ee, sadece on beş günlük protein ihtiyacımız bu şekilde. Ee, bunu daha pahalı bir hale getirebilir miyiz? Tabii ki getirebiliriz. İşte protein kaynağı olarak tamamen kırmızı et seçebiliriz. Çok sağlıklı bulmuyorum, önermiyorum. Çünkü protein tavuk göğsüne oranla, e, kırmızı et çok daha Ağır bir besin. Sindirimi daha zor. Kolesterol vesaire vesaire gibi etkilerinden bahsetmeye gerek yok. Ee, bunu daha uygun bir hale getirebiliriz. Bu fiyatı çarpı iki yaptığımız zaman aylık e, beslenme masrafımızı çıkarmış oluyoruz. iki sekiz yüz, e, beş bin, beş bin beş yüz aralığında. Böyle hibrit bir beslenme planı. Tabii burada e, balığımızı da farklı yerden alıyoruz. Onu yine balık buradan almadık. Farklı bir yerden. En sağlıklı olanı e, hibrit bir beslenme. Balık, tavuk ve kırmızı etin üçünün bir arada bulunduğu bir e, beslenme programı, bir düzen en iyisidir. Bunu daha pahalı bir şekilde e, pahalı bir hale getirebiliriz dediğim gibi ama daha uyguna da getirebiliriz. Tercih size kalmış. Sizin bütçenize kalmış. Bunların her biri birer kilo. Ben bunların her birini bir öğünde iki yüz elli gram hayvansal protein alıyorum ben. Her birini iki yüz elli gram olacak şekilde buzdolabı poşetlerine koyup dolaba atıyorum. Yiyeceğim günün sabahından çıkarıp o gün yiyorum. Şimdi böyle her birini beş yüzer gram, bazılarını iki yüz elli gramlık paketlere ayırdım. Şöyle dolabın boş bulduğum köşelerine yerleştiriyorum. Bir öğünlük, bazıları da iki öğünlük. Şimdi geldik. <clears throat> Ufaktan bir öğün yapalım. Pirincimizi tartalım vesaire vesaire. Şimdi burada öğünümüz hazır. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyeceğim pirince.
Diyorum.
Abi.
Geliyor kardeşim. Tam oturmadı. Tam oturmadı.
Ya sen var ya. Şey geldi aklıma. Sabah kahvaltı yapmıştık ya senin kanalda. Sen, sen Hasan.
Hı.
Yalnız acayip bir ya.
Beni üç yıl geriye gönderdiğiniz.
Sana yakında acayip bir burger yapacağım.
Harbi mi?
Söz.
Sen yapmaya başladın.
Evet, bayılacaksın.
Sen yapmayı seviyorsun ama Ersan abi.
Burger konusunda bir kere doğaya gitmiştik.
Değil mi?
Ya hatırlıyor musun? Izgara unutmuştum.
Pazarı unuttun. Bir de
Abi en önemli şeyi unutmuşum diyor. <laughs> Aha diyor onu yapmışsın.
tamam sen neyse diyor yaparız diyor.
Tabii.
Yaptık ama.
Evet evet.
Yedik. <laughs> Çok sıcak. Çay içiyoruz mesela.
Ne? <laughs> Tabii tabii.
Bakıyor tamam sıcak gidiyor. Millet ikinci yudumda abi benim bitmiş.
Tabii benim dönüşte böyle nasırlarım var ya.
<laughs>
<laughs> Senin pahalı. Abi iş.
Yemin ederim çok doğru bir örnek.
Tabii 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 tabii.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Evet. Artık inanmıyorum acıdığına.
Bizim de <laughs> sıcak bu sadece ya.
Ama gerçekten.
O kavurmadan sonra işte yine dönerlerimiz, kokoreçlerimiz, pidelerimiz, cağ kebaplarımız artık ne istiyorsan ya.
Ooo. Acayip bir gün olacak.
Kral. Tabii tabii. Bugün damar tıkalı dersen balona. Bugün açık damar kalmayacak.